Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin konusu yüzdeler. Bugün sizlerle paydası yüz olmayan kesirleri yüzde sembolü ile gösteriyoruz. Paydası yüz olmayan kesirleri yüzde sembolü ile gösterebilmek için genişletme ve sadeleştirme işlemleri yapıyoruz. İlk örneğimiz bir bölü iki kesri. İlk olarak bir bölü iki kesrini yüzde sembolü ile gösterebilmek için genişletiyoruz. Genişletirken, kesirleri genişletirken pay ve payda aynı sayı ile çarpılır. bir bölü iki kesrini elli ile genişletiyoruz. Paydayı yüz yapabilmek için. elli ile önce payı çarpıyoruz. elli kere bir elli. elli kere iki yüz. Paydayı yüz yaptık. Şimdi kesrimizi yüzde sembolü ile gösteriyoruz. Yüzde elli. Diğer örneğimiz paydası on olan kesrimiz üç bölü on. üç bölü on kesrini de genişletiyoruz. Paydayı yüz yapabilmek için on ile genişlettik. on kere üç otuz. on kere on yüz. otuz bölü yüz kesrini yüzde sembolü ile yüzde otuz olarak yazıyoruz. Diğer örneğimiz doksan bölü üç yüz. doksan bölü üç yüz kesrinin paydasını yüz yapabilmek için sadeleştirme işlemi yapıyoruz. doksan bölü üç yüzü payda yüz olacak şekilde sadeleştiriyoruz. Payı ve paydayı üçe bölüyoruz. üç ile sadeleştirme işlemi yaptık. doksanın içinde üç otuz defa. üç yüzün içinde üç yüz defa. Paydamız yüz. Yüzde sembolüyle yazdık. Yüzde otuz. Diğer örneğimiz altı bölü yirmi beş. Genişlettik. Genişletme işlemiyle paydayı yüz yapabilmek için paydayı, payı ve paydayı dört ile çarpıyoruz. altı kere dört yirmi dört. dört kere yirmi beş yüz. Paydayı yüz yaptık. Yüzde sembolüyle yazalım. Yüzde yirmi dört. Yüzdeler konusuyla ilgili diğer bir konu başlığımız yüzdeleri kesir olarak yazma. Yüzde sembolü ile verilen bir ifadeyi kesir olarak yazarken yüzde sembolü yanındaki sayı paya yazılır, payda ise yüz olarak yazılır. Örneklerimizi inceleyelim. Yüzde sekiz ifadesini kesir olarak yazacağız. Hemen yüzde sembolünün yanındaki sayıyı paya yazdık. sekizi paya yazdık. Paydamız yüz.
Yüzde sembolü ile yazılan yüzde sekiz ifadesini kesir olarak sekiz bölü yüz olarak yazdık. Yüzde doksan beş. doksan beşi paya yazdık. Payda yüz. Yüzde altmış sekiz. altmış sekiz pay, payda yüz. Yüzde sembolü ile verilen ifadeleri kesir olarak yazmış olduk. Konuyla ilgili soruyu cevaplandıralım. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? A şıkkında yüzde sembolü ile verilmiş, kesir olarak yazılmış yüzde yetmiş beş. Yüzde sembolü ile verilen ifadeyi kesir olarak yazarken yüzde sembolünün yanındaki sayıyı paya yazıyoruz. yetmiş beş bölü yüz, payda da yüz oluyor. A seçeneği doğru. B şıkkında kesir olarak verilmiş, yüzde sembolüyle yazılmış on sekiz bölü yüz, yüzde on sekiz, B şıkkı da doğru. C şıkkında dört bölü yüz, payda yüz, yüzde sembolüyle yazılan yüzde kırk, yüzde dört olması gerekir. Yanlış seçenek C şıkkı. Doğrusu yüzde dört olması gerekir. D seçeneğinde yüzde otuz yedi, yüzde sembolüyle verilmiş. Yüzde sembolüyle verilen ifadeler kesir olarak yazılırken yüzdenin yanındaki sayı paya yazılıyor. otuz yedi, payda yüz olarak yazılmış. D seçeneği de doğru. Bu soruda yanlış seçenek C şıkkı. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle yüzdeler konusunda paydası yüz olmayan kesirleri yüzde sembolüyle gösterdik. Yüzde sembolüyle gösterebilmek için genişletme ve sadeleştirme işlemleri yaptık. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.